Dersini almış da ediyor ezber.
Dersini almış da ediyor ezber.
Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman, aman ben yarelendim aman. Bu dert beni iflah etmez deleyler.
Bu dert beni iflah etmez deleyler.
Benim dert çekmeye dermanım mı var aman, aman sürmelim aman. Kaşın çeymellenmiş kirpik üstüne.
Kaşın çeymellenmiş kirpik
Havada bulutun adı gibi aman, aman ben yarelendim aman. Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış.
Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış.
Yağmurun güllere yağdığı gibi aman, aman sürmelim aman. Yozgat'ı sel aldı solu duman. Yozgat'ı sel aldı solu duman. Sıtkınan seviyorum vallahi inan aman, aman ben yarelendim aman. Ölüp de mezara girdiğim zaman,
Ölüp de mezara girdiğim zaman,
ben susuyum kemiklerim söylesin aman, aman sürmelim aman.
Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman aman, ben yarelendim aman. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Benim dert çekmeye dermanım mı var aman, aman sürmelim aman. Kaşın çeymellenmiş kirpik üstüne. Kaşın çeymellenmiş kirpik üstüne. Havada bulutun adı Aman, aman ben yarelendim aman. Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Yağmurun güllere yağdığı gibi aman, aman sürmelim aman. Yozgat'ı sel aldı solu duman. Yozgat'ı sel aldı solu duman. Sıtkınan seviyorum vallahi inan aman, aman ben yarelendim aman. Ölüp de mezara girdiğim zaman, ölüp de mezara girdiğim zaman.
Hadi lan bu tarafa doğru gelsene de. Hepiniz ya. Birinize.
Ya.
He? Gitmeyecekler mi bunlar böyle o tarafa doğru?
Şimdi görür. Sen şurada durduğun zaman her şeyi görür.
He.
Az bir geride dur ha.
Olsun.
Yarın peyse koyar koyar gönder.
Yürü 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 şuna doğru. Şuna doğru gidin la öyle. Tabii tabii. Şu tarafa doğru. Hepiniz canlı canlı.
Terste görmedin mi?
Yok.
Bilgisayara baksanız abi.
Ben ne bileyim, ben bilgisayarım mı var?
Tamam, ben bilgisayara söyleyeyim, uşaklar baktırsın.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim be.
Siz de sağ olun, eksik olmayın ha.
Neye yarıyor ki? Hiçbir yerde görünmüyor.
Niye aa, demek ki bilgisayar kullanmıyorsun sen. Ya? Durak dayının tilkilerin tavukları çağırdığını duyuyorsun da. Hoş geldin.
Necati bu yana
Özellikle.
Çavuş kooperatiften inek getirdi Zöhre, ömrünü yedi bitirdi. Cebinde parası yok, okey'e oturdu, çayları vereceği al çavuş.
Oradan bir su getirin bakayım.
He he.
Şu özden bir su getirin de içsin.
Ciao ciao. Hadi hadi dayı.
Hadi.
Cemal Ağa'nın bir oğlu vardı, çok zeki bir çocuğuydu biliyor musun? 8. sınıfı 12 senede okudu bitirdi anca. Dedi ki ben bunu dedi liseye yazdıracağım. Dedim ki ulan git bu okuma dedim. Gönder eniştesinin yanına Ankara'da çalışsın dedim. Kamilci eniştesi vardı. Çağırsı gelsin ben senden akıl almıyorum dedi. Gitmiş okula yazdırmış liseye. Ondan sonra dedi ki ben sizin çocuklar gibi servisine dolmuşuna gönderip de yolda belde perişan etmem dedi. Yurda vereceğim yazdıracağım dedi. Dedim ki Cemal Ağa sen beni biliyorsun ben seni biliyorum. Yurt parasıyla sende yok para bende yok para. Ne edeceğim dedim, geçileri satacağım dedi. Geçileri satmış yurda oğlanı yazdırmış.
İyi dinliyor mu Arif yenge?
Oğlan 15 tatile kadar kah gitti, kah gitmedi. El gözlüğü gözüne taktı gezdi, o kafasına taktı gezdi derken 15 tatilden sonra bunu okuldan kovmuşlar. Geldi dedi ki mafya dedi bu geçilerin parasını yurttan nasıl alacağız dedi. Dedim ki koskoca müdür anlayışlı olur bizim gibi boz adam değil. Git yurdun önünde mele dedim müdür paranı verir. Varmış demiş ki müdür demiş ki babacığım ben senin oğlunu kovamadım aha gelsin yatsın demiş. O olmasa ben yerine adam alacaktım demiş. Oradan da alamamış. Dedi ki yurdun önünde meledik de havamızı aldık dedi. İyi öyleyse dedim. Sıra bize geldi. Başında kalmadı saçı neydi Cemal'ın suçu 5 oğlakla 6 geçi say bakalım Cemal'a. Pardüsünün yoktur kolu ne akıllı ne de deli geçilerde pire dolu kaşın bakalım Cemal'a. Çare bulaman derde geçiler girdi yurda aranızda vardır perde açamazsın Cemal'a. Bıçağı ters biledi yurdun önünde meledi müdürden para diledi yal avcını Cemal'a.
Mutlu okuldan kaçtı, arayı çoktan açtı, fizik attık, boynuz düştü, hayrını gör Cemal Ağa. Kapısında yoktur eşik, ne yorgandır ne de döşek, koyun sıpa kır eşek, bin bakalım Cemal Ağa. Tutmadın durağın sözünü, sonunda diyordun dizini, geçilerin boynuzunu aldı şimdi Cemal Ağa, Cemal Ağa dedi ki ben ne edeceğim boynuzuna dedi. Bıçak sapı yaptırın sağlam olur dedim. Biliyor musun?